Esasında çocuk dünyaya geldikten itibaren hayat bir oyun alanıdır. Bedenini sürekli test eder, zıplar, dans eder, varlığını kutlar. Zihnine gelen düşünceleri pekiştirip yaşamda gelişmeye çalışır. Fakat ebeveynler onların hem anda kaldıkları sevinç anlarına uyumlanamaz ki bu sonuçta kaygıya sebep olur çocukta, hem de yaptıkları işlerde yeterince sorumluluk verilmez çocuklara. Çocuk çocuktur. Oyuncaklarıyla oynasın, çizgi film seyretsin, derslerini yapsın, o kadar. Genel olarak oyuncaklar ve çizgi filmlerin çocuğun odağında olması, onların hayata keyifle katılmalarına, sağlıklı büyümelerine engeldir. Bu sebeple baba Ümit, kızı Pia için önceden sevimli projeler belirlemiştir. Projede tek kriter vardır. Birine veya dünyaya fayda sağlayacaktır bu proje. Daha sonra bunu kamuya sundular. Ebeveynler özenen çocuklarıyla başka projeler yapmaya başladı. Facebook'ta Sevimli Proje sayfası altında paylaşıldı. Sevimli projeler çok basit bir mantığa dayansa da gelecekteki dünyamızın huzuru için yeterli olacaktır. Bunun için elbette ilgili kuruluşların veya sponsor olacak büyük şirketlerin desteği gerekmektedir. Bu projenin bazı faydalarını sayalım. Çocuk küçük yaşta hayatın içine katılacak. Aile çocuğuyla sağlıklı vakit geçirecek. Birisine veya dünyaya katkı sağlandığı için çocuk ve aile mutlu olacak. Bu projeden fayda alan insanlar mutlu olacak. Dünyamız güzelleşecek. Çocukların el becerisi ve türlü yetenekleri test edilmiş olacak, gelişmiş olacak. En önemlisi çocuğun öz değeri, öz sevgisi güçlenecek. Çocuğun özgüveni güçlenecek. Çocuğun iletişim becerileri güçlenecek. Çocuk yaşadığı evrene karşı doğal olarak sevgi ve şükran duyguları besler. Bunlarla yaşamın içine katılmak ister. Bunları sözcüklerle değil, neşeli, meraklı, heyecanlı gözlerle ifade ederler. Ta ki biz onu elinden alana kadar. Çocuk her yıl giderek biz ebeveynlere benzemeye başlar. İçlerindeki cevher, sevgi duyguları, heyecan, merak, neşe sönmeye başlar.
Öz değeri, öz sevgisi, özgüveni yeterince gelişen çocuk hayatının sorumluluğunu aileye, hayata veya başka insanlara bağlamak yerine eline alır. Hayatındaki kararlarda benliğini tatmin, mutlu etme ihtiyacı duymaz. Onun yerine sevgiyle seçimler yapar. İradesi güçlenir. Kendine yetebildiği için tüm dünyaya da katkı olacaktır. Mutluluk, mutsuzluk arasında sıkışıp tüketerek veya benliği tatmin ederek dünyaya bilmeden zarar veren bireyler olmak yerine iç huzurunu bulmuş, kendine güvenen fakat yaşam sevincini de yitirmemiş çocukların ve sonrasında yetişkinlerin zamanı gelmedi mi? Ya aslında bunu başarmak bir projeyle mümkünse? Günümüzde insanlık çocuğumu nasıl doğru eğitirim diye türlü eğitim sistemleri
Elimizde neler var?
Tencere,
geliştiriyor.
Tencere,
Ya bundan daha çok katkı
bardak,
bardak ölçmek için,
olabilecek bir proje
tuz,
tuz,
dibimizdeyse?
yağ,
yağ,
Sevimli proje.
mısır.
mısır. Tamam. O zaman başlayalım.
Koy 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 koy. Üçte bir kadar koyacağız arkadaşlar. Anne baba da yardım ediyor.
Tencereyi boşaltıyoruz. Aferin. Boşalttın mı? İyice boşalt. Ya, hiç yağ kalmasın içinde.
Mısırım nerede kaldı benim? Ay benim mi bu Piyacığım? Teşekkür ederim.
Üç kedi yapacağız.
Üç kedi ne yapacağız?
Mama vereceğiz.
Evet, bugün birinci projeyi yapıyoruz. Kedilere üç kediye mama veriyoruz. Oley.
Bak.
<laughs> Biz üçüncü kedimizi doyurduk.
Şimdi başka başka kedi de var.
O zaman çak çak bana. Oley çak.
Başka kedi.
Başka kedi bulursak veririz. Yavrum ya. Sana bravo. Kumbarasına gidiyoruz. Ya boyun yetişiyor mu senin oraya? Bakalım. Bravo. Gol. Piyacığım, bugünkü projemizin adını söyler misin?
Bugün annemle gelecek, onun için meyve yapacağız.
Ha, misafir gelecek yani değil mi?
Hı hı.
Kim gelecek misafir?
Annemle dayım.
Tamam, onlara ne yapacağız? Meyve tabağı mı?
Hı hı.
Meyve tabağı projesi, hazır mısın? O zaman al tabağa gidelim doğramaya.
Sana.
Senin projen olduğu için sen götürüyorsun.
Çok güzel.
Ama daha yeme, tamam mı? Misafirlere vereceğiz.
Hı hı.
Hadi kaldığımız yerden devam. Şimdi şeftaliyi al bakalım. İkiye bölüyor şu anda arkadaşlar. Biraz sert olduğu için babası önden biraz yardım etti. Ay Piye geldiler galiba.
Ama yapacağız.
Piye servis, servis mi açıyorsun şu anda?
Hı hı.
Piyacığım, bugünkü projenin adı ne?
Bugün evin ihtiyaçları. Bir su marketten okuyorum.
Tamam, oku bakalım.
Bir, bir tane limon, bir tane muz, bir tane kaşar peynir ne ve sudan.
Ha, bir de soda alacağız. Evin ihtiyaçlarını sen mi alacaksın bugün? Tamam. Ben de seninle geleceğim.
Ve para.
Aa, bunun için para mı gerekiyor Pia? Evet. Evet, Pia markete giriyor şimdi. Üç tane koy, üç tane.
Ama çok güzel.
Tamam, iki tane yeterli Pia. Aa, kaşar peyniri alacaktı Pia.
Hı hı.
Aferin Pia. Tüm evin ihtiyaçlarını aldık mı?
Bakayım. Aldım.
Gidelim o zaman, hadi gidelim. Hadi ödemeye gidelim. Para üstünü almayı unutma Pia, tamam mı abi de? Para üstünü al. Paralarını al.
Ben de göstereyim.
Bak, ihtiyaçları aldı annesi.
Aa Piya'cığım teşekkür ederim.
Annesi Pia alışverişleri yaptı.
Teşekkür ederim Pia.
Bu projenin adı ne?
Köpekli besleyeceğiz.
Kaç tane köpek? İki tane mi?
Ama ama bu boyusun çok besliyor.
Tamam. İkiden fazla görürsek besleriz, tamam mı? Neyle besleyeceğiz?
Köpek maması dedi.
Oo, bununla mı besleyeceksin?
Köpek mama.
Haydi gidelim mi? Oley. Pia, Pia kediye söyler misin? Bu.
Kedi maması değil bu. Köpek maması.
Ay, şuraya dök, şuraya dök. Heh, oraya dök. Köpek kardeş gelsin yesin. Aferin Piyama. Yiyecek şimdi. Heh. Bak yemeği başladı, gördün mü?
Hop, hop.
Ay acıkmış Pia. Gidelim. O zaman köpeğe bay bay yapalım mı?
Önce böyle kabuklanır.
Aferin Pia. Yeterli. Süper. Tamam, yenisini koyalım hemen. Süper. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun? Dedenin fındıklarından mı yiyorsun? <laughs> Afiyet olsun. Biraz yiyebilirsin değil mi? Azıcık yiyebilirsin.
Ya.
Ne kadar topladın fındık? Ne kadar fındık yaptın? Bakayım. Göster bir, kaldır havaya. Bayağı var değil mi içinde? Yeter mi dedin o? Tamam. Götürelim mi?
Hı hı.
Tamam. Pia.
Hoş geldin kuzum.
Getirdin. Çok teşekkür ederim.
Bakayım Piyacığım. Bakayım. Aa süper. Tamam, at bakalım torbaya.
Hadi.
Aferin yavruma.
Çok oldu değil mi ya? Yaşasın.
Gülümse bakalım. <laughs> Ya ne kadar topladın? Çok mu topladın? Nerede? Ay hepsi çantanda mı?
Hı.
Nereye götürüyorsun onları?
Anneme.
Annene. Hadi gidelim.
Göster bakalım bana ne aldın? Aa, yaprak, ne yaprağı Piya bu? Bu yaprağı.
Özüm.
Sen mi topladın Piyacığım?
Hı?
Lütfen beni duyar mısın? Sen ne güzel bir kızsın. Ne kadar güzel bir projede böyle rol aldın. Çok seviyorum seni ya. İki gündür videolarını arkadaşlarıma gösteriyorum. Çok başarılı buluyorlar seni, alkışlıyorlar. Bu gruba bir dolu arkadaş katıldı Pia için. Onlar da senin yaptıklarını çocuklarına yaptırmaya çalışıyorlar. Çok muhteşem bir proje. Ben de torunlarıma yaptıracağım artık onu. O asma yaprağı ne kadar güzel. Harika. Annen sarma yaptı mı merak ediyorum. Ondan sonra kedileri, köpekleri beslemen de çok güzel bir şey. Ben de şimdi inip bir kedi beslemek istiyorum.
Ha?
Senden örnek aldım çünkü. Çok şirin bir kızsın. Seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Pia, seni kutluyorum. Çok güzel şeylere e, imza atıyorsun.
Bir yüzünü göreyim.
Bundan sonraki projelerini de ayrıca merakla bekliyoruz. Neler yapacaksın? Benim de küçük bir kızım var. E, onunla birlikte senin projelerini gerçekleştirmeyi umut ediyoruz. Bundan sonra hangi proje olacak merak ediyoruz. Hayvanları besleme bir, ikincisi asma yaprağı toplama. Bakalım üçüncüsü ne olacak, çok merak ediyoruz.
Canım Piyam, harika bir projeydi. Teşekkürler canım. Abinle biz de yapıyoruz. Çok eğleniyoruz. Çok faydalı oluyoruz.
Bunlar nereye sevdin?
Öpüyorum seni. Görüşürüz.
Evet. Hepsi senin videolarını izlediler Pia.
Sen ne kadar güzel işlere ön ayak oldun böyle. Ne kadar güzel işler yaptın. Ne kadar güzel projeler yaptın. Kedileri, köpekleri besledin. Asma yaprağı topladın. Fındıklar kırdın. Şimdi bizim çocuklarımız da Nil'de seni izleyerek senin projelerinin hepsini yapacaklar. Senin izinden gelecekler.
Oley.
Sen çok güzel bir iş yaptın canım kuzum benim. Seni çok öpüyorum, çok seviyorum. Seni takipteyiz Piyacığım. Bay bay.
Pia. Evet, en son bakalım bir kişi daha göndermişti. Bir abla daha göndermişti. Onu da bulalım. Ama kafanı kaldırır mısın lütfen?
Herkes projelerimi dinliyor.
Ne oluyormuş Piyacığım?
Herkes polisimi dinliyor.
Evet.
Merhabalar Pia. Ne kadar güzel bir şey yapıyorsun sen öyle. Evet, her gün seni izliyorum. Senin yaptıklarını gördükçe mutlu oluyorum. O şıkır şıkır şişelerinin sesi ne kadar güzel geliyordu kulağıma.
Şişe attık ya, onu söylüyor.
Ama senin sesin, senin yaptıkların çok daha güzel. Ve yarın ve diğer günlerde seni merakla bekliyor ve sevgiyle izliyor olacağım.
Oley. Pia.
Hoşça kal. Güzellikler diliyorum.
Biz biz.
Sevgiler.
Ay sevgiler dedi. Biz kime faydası dokunuyor? Kedilere, köpeklere, anneye, anneanneye, herkese, eve, dışarıdaki insanlara. Bugün ne yaptık mesela? Elbiseleri verdik, başka insanlar kullanacak değil mi onu? O yüzden herkes seni çok seviyor. O yüzden başka çocuklar da yapıyor. Bugünkü diğer çocukların videolarını gördün mü Piyacığım? Onlar da yapıyor. Gördün mü proje, senin proje? O zaman biz güzel bir şey mi yapıyoruz Piyacığım? Devam edelim mi yapmaya? Devam edelim. O zaman çak. Yarınki proje hazır mısın? Çak. Yarınki projemiz ne? Mutfakta
Annemize
fayda sağlamak.
kurabiye yapacağız.
Kurabiye yapacağız. Çak.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yaşasın.